Bugün Rusya'nın özelliklerini söylüyorum. Dünyanın en fazla soğuk ülkelerinden birisidir. Rekor yapmıştır. altmış yedi derece. <clears throat> Bir de Rusya dünyanın en büyük, en fazla komşu olan ülkelerinden biridir. Bir de yarı başkanlığı vardır. Bir de Rusya şu an bir savaştadır. Bunu bilen bilsin. Rusya'nın komşularını sayıyorum. Litvanya, Etonya, Norveç, Finlandiya, Kazakistan, Özbekistan, Gürcistan, Azerbaycan, Çin, Moğolistan. Bitti.